Aa, abi merhabalar. Şu an e, birazdan a, Expired e, United Club Election e, United States dosyasıyla Pentagon şifrelerini kıracağım. E, çok değişik kafalar ve manyak bir bilgisayar programı da size göstermek istiyorum. Aa, ilk şifreyi kırdım şu an. Aa, Pentagon'un ilk kapısı dokuz tane kapı var. E, yani siz anlayacağınız tarzı söyleyeyim.
Oh my God.
Cracker programıyla yani. Aa, ilk kapıyı kırdım. Şimdi ikinci kapıyı kıracağım. Kırdım. Aa, Kapı Action üçüncü kapı dediğimiz daha zor bir iletişim sistemi var Pentagon'un. Yani be- beyaz Aa, Be- Be- Beyaz Saray'a giderken ve Beyaz Saray'ın daha girişleri çok zor olduğu için birazdan Beyaz Saray'ın e, şifresini kırıp daha sonra Pentagon e, şifrelerini kırmaya çalışacağım. Biraz zorlanıyorum. Tamam, hallettim. Aa, şimdi üçüncü kapı olan, pardon dördüncü kapı olan ve X Collection ve ve Last One Interaction Block e, Pointer şifresini kırmaya çalışacağım. Çünkü bu e, dördüncü kapı dediğimiz ve aslında Pentagon'un da manyak kafaları olan inanılmaz bir e, şifresi var ama onunla biraz zorlanabilirim. Zorlanmadım, kırdım. Ha, beşinci kapıya geliyorum. Abi beşinci kapı biraz e, karşı virüs var. Virüs programı yollarsam ve virüsü onu kırabilirsem bunu yapabilirim. F altı, yedi, sekiz, on, on beş, on altı, Enter, Faction. Tamam, altıyı kırdım. Bu arada yediyi de kırmışım. Aa, iki kapı daha kaldı. sekiz ve dokuz dediğimiz kapılar ve aslında Pentagon aslında yani kimsenin giremediği ve aslında bütün devlet e, sırlarının saklı olduğu kapıların hepsi burada bulabilirsiniz ve Pentagon'un şifrelerinin aslında saklı olduğu yerler. Gerçekten çok kafa e, yorucu bir şey ama başka kafalar. S decided denied dedi ve kırmak üzereyim. Giriyoruz Pentagon'a. Tamamdır, hallettim. Al, Pentagon'dasın şu an. Tuvalet nerede?
Thank you. Woo! That is why I won't do two shows a night anymore, babe. I won't. I won't do. Well.